Tarihin tozlu sayfalarında adı gizem, korku ve hayranlıkla anılan bir figür var. Onun adı Hasan Sabbah. Kimi ona bir terör ustası der, kimi dahi bir stratejist. Bazıları ise onu sapkın bir tarikatın lideri olarak tanır. Ama gerçek şu ki Hasan Sabbah, Orta Çağ İslam dünyasının en etkili ve en tartışmalı isimlerinden biriydi. Bugün onun kurduğu tarikatı, fedaileri ve meşhur Alamut Kalesi'ni konuşacağız. Hazırsan tarihin en karanlık köşelerinden birine doğru yolculuğa çıkıyoruz. Hasan Sabbah 11. yüzyılın ortalarında İran'ın Kum şehrinde dünyaya geldi. İyi bir eğitim aldı, matematik, astronomi ve felsefe gibi alanlarda derinlemesine bilgi sahibiydi. Ancak onu farklı kılan zekası değil, insan psikolojisini okuma konusundaki ustalığıydı. Gençliğinde dönemin önemli merkezlerinden olan Rey şehrinde yaşadı. Burada dönemin büyük düşünürlerinden Ömer Hayyam ve Nizamül Mülk ile yollarının kesiştiği söylenir. Efsaneye göre bu üç isim gençlik yıllarında bir anlaşma yaptı. Hangimiz yüksek makama gelirse diğerlerine yardım edecek. Ama kader başka türlü yazılmıştı. Hasan Sabbah bir süre sonra Batınilik inancına yöneldi. Bu Şii mezhebinin bir koluydu ve sırlarla doluydu. Öyle ki bu inanç sisteminde hakikat sadece bilenlere açıktı. Sabbah bu fikirlerinden etkilenmişti. Ancak onun planı büyüktü. Sadece bir inanç değil, bir güç sistemi inşa etmek istiyordu. 1090 yılında bugün İran sınırları içinde kalan ve adeta bir kartal yuvası gibi sarp kayalıklara kurulmuş Alamut Kalesi'ni ele geçirdi. Bu kale onun karargahı, merkezi ve efsanesinin kalbi olacaktı. Burada hem askeri eğitim veriliyor hem de inanç sistemi öğretiliyordu. Hasan Sabbah'ın en çok konuşulan mirası ise fedaileri oldu. Sonsuz sadakatle ona bağlı, ölümü bir görev bilen bu genç adamlar hedeflerine ulaşmak için kendi canlarını feda etmekten çekinmiyordu. Ve işin ilginç tarafı Sabbah bu fedaileri öyle bir eğitmişti ki tarihte ilk kez psikolojik harp ve suikast sanatı bu kadar sistemli uygulanıyordu. Bir başka efsaneye göre Hasan Sabbah bu gençleri bir çeşit cennet illüzyonuyla kendine bağlardı. Uyuşturucuyla uyutulan gençler özel bahçelerde uyandıklarında hurilerle dolu bir cennette olduklarını sanırlardı. Uyandıklarında ise Sabbah onlara şöyle derdi: "Gördüğünüz o cennete tekrar dönmek istiyorsanız bana hizmet edin." Bu anlatılanların ne kadarı gerçek, ne kadarı abartı bilinmez. Ama etkisi tartışılmaz. Çünkü Sabbah'ın düşmanları bile onun adını duyunca titriyordu. Hasan Sabbah'ın en büyük düşmanlarından biri eski dostu Nizamülmülk idi. Selçuklu veziri olan Nizamülmülk, Sabbah'ın yayılmasını büyük bir tehdit olarak görüyordu. Ancak Hasan Sabbah onu da gözden çıkarmıştı. 1092 yılında Nizamülmülk bir fedai tarafından suikaste uğradı. Bu olay sadece bir adamın ölümü değil, Selçuklu Devleti'nin de çöküş sürecinin başlangıcıydı. Hasan Sabbah Alamut Kalesi'nde tam 35 yıl boyunca hüküm sürdü. Ama ne bir hükümdar gibi yaşadı ne de servet biriktirdi. Ömrünün sonuna kadar kale dışına hiç çıkmadı ve 1124 yılında aynı kalede hayatta gözlerini yumdu. Ancak arkasında bıraktığı miras yüzyıllar boyunca konuşuldu. Fedaileri onun ölümünden sonra da birçok önemli kişiyi hedef aldı ve Alamut Moğollar tarafından yerle bir edilene dek bu karanlık güç ayakta kaldı. Hasan Sabbah bir mistik mi, bir terörist mi? Yoksa bir deha mı? Tarihin en tartışmalı karakterlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Ama şunu unutmamak gerekir, o gücün sadece kılıçta değil, akıl ve inançta da saklı olduğunu gösterdi. Ve belki bu yüzden yüzyıllar sonra bile adı hala korku ve merakla anılıyordu. Peki sen ne düşünüyorsun? Hasan Sabbah bir kurtarıcı mıydı yoksa şeytani bir lider mi? Yorumlarda buluşalım.